Sevgili dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Bugün yine böyle spontane bir çekimle karşınızdayız. Gündüz Reels'larda tesadüfen geziyorken e, Nurgül Yeşilçay'ın paylaştığı bir video denk geldi. Böyle yapmış olduğu bir yemek videosu. Spagetti alla norma. Yani adı çok havalı ama bildiğimiz patlıcanlı makarna. Şimdi bugün onu yapacağız. Çok basitmiş. Araştırdık. Bir iki şey izledik bununla ilgili. Yani lazım olan malzemeler <laughs> iki tane patlıcan, iki tane domates, bir paket makarna. Normal iki üç farklı tarifte parmesan kullanıyorlar. En baştan söyleyeyim. Yani parmesan tercih etmedik. Bunu hatta e, peynir kullanmayacağız gibi bir şey. Ve hemen ayaküstü hazırlayıp tüketebileceğimiz farklı bir lezzet. Suyu koyduk. E, ısınıyor şu an. Önden hatta makarnaları atarak direkt başlayalım.
Başlayalım.
Yarım paket yapıyorum şefim.
Yarım paket yap. Lazım olur.
Yok yiyemeyiz.
Yok yemesek de değerlendiririm ben onları. Sorun değil.
Şöyle şu kadar iyi midir?
Bir tık daha fazlasını yaparız. Çok azıcık daha fazla koyarız.
Gel bakalım o zaman.
Biraz daha fazla koyarsak tamamdır o iş.
Hadi bakalım. Hadi bak senin hatırına bunu da atıyorum.
Tamam. Şimdi çok iyi.
Şimdi bu makarnayı kaldıralım.
Gayet iyi.
Şimdi bununla şunun kafalarını uçur. Bunu da uçur.
Al bunlar ha.
Çok kalın kestik ama bakalım şunu bir soy abi şöyle. Tamamını soyayım mı? Bence gerek yok.
Yok yok aynısını yapacağız. Gerek yok.
Aynısını yapalım. Kabuk uçtu.
Aynı, aynısını yapalım.
O zaman bize bu kadar yeterli. Abi bunu ortadan böl. Bir de ortadan böl. Kes, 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 kes. Bunu da kes. Bu kadar.
Kestik.
<laughs> Bir gün de sen bir şeyler hazırla, ben seni çekeyim ya.
Daha o profesyonele gelemedim ben.
Ya bırak canım, biz profesyonel de mi yapıyoruz sanki? Hobi bizimkisi.
Geldiğim gün zaten kameranın karşısına geçeceğim. Sözüm söz.
Bir tavuklu penne mi yaparsın artık bize, ne yaparsın?
Aa, tavuklu pilav yaparım sana ben güzel.
Tavuk pilav yap. Tamamen tavuk pilav yap hafta.
Vallahi tavuklu pilav yapayım ben. Klasik.
Patlıcan çok olacak sanki ama. Yine yine senin ayarsızlığınla karşı karşıyayız.
Küçülür onlar ya.
Pişince küçülüyor ya bunlar.
Patlıcan çok küçülmez.
Yani çok malzememiz yok elimizde.
Şimdi
O yüzden böyle yapmak daha mantıklı geldi bana.
ben bunları ocağa sallayayım.
Hı hı.
Domatesleri rendeleyeyim. Sen de o arada ufak tefek işlerini ayarla. Her ikisini, yani domatesleri patlıcanların yanına atıyorken tekrardan gireriz kayda.
Görürüz.
Hadi bakalım. Şimdi patlıcanları ateşe yolladık. Onlar biraz orada takılacak. Biz de bu arada domates rendeliyoruz. Rendeleyeceğiz daha doğrusu. Şu an kabuklarıyla ilgileniyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Ama öyle kuru kuru kolay gelsin yok. Şimdi sen de çalışacaksın.
Çalışmayana mama yok.
Gidin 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 gidin. Bak patlıcan kalmış burada. Dön bakalım patlıcanlar ne alemde.
Hay yaşa.
Dur, hatta kayıttayken şunu çok ses yapmasın. Ee, domatesleri rendeleyip içerisine atıyorken tekrardan kayda gireceğiz.
Evet, sağlık şefim ne attın içine?
Girdin mi? Daha atmadım. Buna şimdi üç diş sarımsak ilave ediyoruz.
Çok iyi. Makarnamız haşlanıyor şu arada.
Birazdan o makarnanın suyundan atacağız. üç diş sarımsaktan sonra iki tane domatesi rendeledik. Bunu yolluyoruz, takılıyorlar.
Oo.
Mutfak çok dağıldı, kusura bakmayın. Her yer her yerde.
Her insanın mutfağı dağılabilir. Güzel bir görünüm verdi.
Vallahi bu.
Bence suyundan da makarnanın acı biraz atma.
Dur, iki dakika dursun. Bunun altını açalım. Birazdan makarnanın suyundan da bir kepçe atacağız içerisine. Sonra bekleyeceğiz. Şimdi bu makarnanın suyundan şöyle etrafı batırmadan
Oo.
bir, hatta bir buçuk yapayım ben. Şimdi makarnayı süzdük. Bunun da pişmesi bitti. Artık ikisini buluşturma zamanı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi abi bunu güzelce yediriyoruz birbirine. Arka bahçeye mi gidelim? Tadına bakmak için.
Valla fark etmez.
Ya hemen hazırlıyorum ben bunu, servis yiyelim. Acıktım. Evet. Makarna hazır. Geldik o çok beklediğimiz ana. Hava da kararmadan iyice. Dediğim gibi biz buna normal tariflerde parmesan ya da ekstra bir peynir görünüyor. Onu almadık. Maydanoz alsak çok güzel olurmuş diye konuştuk. Olur da siz videoya denk gelir ve bunu yaparsanız maydanoz buna çok yakışır. Şimdi müsaadenizle.
Afiyet olsun. Kendim yaptım demiyorum ama.
Bak yemin ederim sana. Hakikaten ben abartıldığını düşünüyordum araştırdığım şeylerde. Azallah. Ama hakikaten çok değişik, çok güzel ya. Baktığım vakit domatesli patlıcanlı makarna.
İşte kendim yaptım diyemiyorum ama.
Sarımsak çok güzel tat katmış. Hafif hafif geliyor arkadan.
Aha.
Ben yani sen iki tabak yersin bundan. Bak söyleyeyim bak.
<laughs> Açsam yerim de.
<laughs> Yersin yersin.
Aç değilim şu anda.
<laughs> O zaman son pozumu da şöyle vereyim sana. Sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Afiyet olsun.
Bence git alsan bir tabak kendine.